Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle bomba bir oyun.
Düşünün hangi oyunu oynuyoruz? Roblox dermişiz. Anime oyunu oynuyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu arada size çok büyük bir sürprizim var. Bunu Beren de bilmiyor.
Ne?
Robux birkaç gün sonra alıyoruz. Evet arkadaşlar, bu arada soranlar olabilir. Robux'u biz Türk parasıyla almıyoruz. İngiliz parası tamamen. Babam dolar yani. Dolar, babam dolar yaptıracak. Onun için bayağı bir bekleyebiliriz. Ama yine atacağım videoyu.
O dolar hemen çıkmıyor arkadaşlar. O yüzden bayağı bekleyeceğiz.
Evet, hemen çıkmıyor. O yüzden biraz bekleyeceğiz. Ama anime oyunumuza girelim. Ben bunu biraz oynadım.
Biliyor musun oyunu?
Evet, ben bunu 5 yaşındayken oynuyordum. Yemin ederim. Ben bunu 5 yaşındayken ablamın telefonundan giriyordum, oynuyordum. Harika bir oyun arkadaşlar. Tavsiye ederim. Okulda okula gidiyorsun, asker olabiliyorsun.
Ben de bir oyun biliyorum. Böyle evim var. Evden çıkıp karşımda okul var. Okula gidip böyle bir şey alıp adam öldürebiliyorum.
Evet evet.
Canı yakıyorsun değil mi?
Evet. Arkadaşlar bir dakika, oyunun sesini biraz kısalım. Arkadaşlar ben kendim böyle yaptım. Şuradan böyle şey yapabiliyoruz. Asker mi olalım yoksa bildiğimiz şey mi olalım?
Asker olalım daha güzel.
Tamam, asker olalım. Saçımızı yapalım mı?
Saçını ben yapabilir miyim?
Tamam. İğrenç saçlar var, dikkat et.
Saç nereden açılıyor bakalım?
Dur, elini şuraya koyma, ses gidiyor.
Tamam, burada.
Evet. Hayır, kostümü de değil o kostümü ama. Ha, bu asker olacağım. Tamam, saçı seç. Dur bir dakika. Bir dakika şey yapalım. Döndürelim. Arkadan modelleri görelim. Hı.
Bakayım önden nasıl duruyor bu modeli. Bu güzel. Ama rengi kötü.
Tamam. Rengini değiştireceğiz. Hayırcılar.
Pembe çok güzel.
Tamam, pembe yapalım.
Ay bu daha güzel.
Tamam. Oyuna giriyorum. Zombi olsun mu oyunda?
Evet.
Zombi istilası. Tamam. Bir dakika. Zombi. Arkadaşlar oyuna girdik. Arkadaşlar. Ya niye bu hep reklamlar beni buluyor? Arkadaşlar bir dakika. Durduramadım. Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın. Of. Askerim. Asker olduk.
Sonra ben oynayabilir miyim?
Bak.
Hı?
Arkadaşlar bir dakika Beren. Ay bak bu da okula gidenler var. Ben askerim diye herkes bana tuhaf tuhaf bakıyor.
Acaba arkadaşlar zombiler nerede?
Bak şurada zom yazıyor. Bir tane zombi var.
Nerede?
Bak zom yazıyor. Okulun bahçesinde.
Niye bir tane?
Bir tane sonra sıra sıra çoğalacak.
Ay buradaki.
Yok bir dakika göstereceğim ben sana zombiyi. Salak zombi de hiç kimseyi ısırmıyor.
Niye?
Bilmiyorum. Nerede zombi? Uçarak daha iyi görürüz.
Arkadaşlar bu oyun anime oyunu olduğu için çok kötü gözüküyor. Özür dileriz.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Salak zombi.
Şuradan o şey, bir tane bir şey koyarız. Neyse anlatacağım sonra. Böyle arkadaşlar. Şurası askerlerin olduğu yer.
Hayır. Boş ver.
Arkadaşlar
Arkadaşlar zombi bulamadık.
zombi bulamadık. Normalde oluyor. Şu mu? Yok, o mezar taşı. Bak burası şey. Burası daha eğitimsiz şeylerin. Onlarınki gri, bizimki yeşil. Biz daha eğitimliyiz yani. O yüzden biz şuradayız. Bak burada takım arkadaşlarımız var. Kanka merhaba. Bak selamlaştık. Bak bir dakika. Tekme atacaktım ama atamıyorum.
Beni dövsen öldür.
Öldürürsem bu sefer askerler beni öldürür.
Öğretmeni öldür. Sonra uç git.
Nasıl öldürürüm? Dur şu tekmeyle öldürülüyor ama tekme yap. Basıyorum olmuyor.
Başka bir şeyle olur mu?
Olur.
<laughs> Arkadaşlar şu an benim işim gücüm birini vurmak, öldürmek.
Evet.
Çok seviyorum öldürmek. Ya büyüyünce katil işine <laughs> girebilirim.
Ah yağmur yağıyor. Bu arada zombi bizi de yiyebilir. Dikkatli olalım.
Arkadaşlar zombi bizi yerse işimiz o kadar kötü gider ki.
Dur şu bıçağı alalım.
Bu çok en iyisi.
Evet.
Bir kesiyorsun adamın kafası kopuyor.
Evet.
Testere mestere neymiş öyle? Yani bu hafif olsun ki daha güzel ölsün adam.
Evet.
Onun bilgilerinin hepsi bende var arkadaşlar.
Beren eskiden adam öldürüyordu.
<laughs> Adam öldürme oyunlarına giriyordum arkadaşlar.
<laughs> Kimse yok. Şimdi elimizde bıçaklı bıçaklı bir asker görürlerse işimiz kötü gider.
Zombi arıyoruz arkadaşlar. Bize öyle bakmayın. Lan bir asker öldür.
Asker <laughs> niye öldüreyim?
Takım arkadaşına gıcık olduğum bir kız varsa bir tane çak.
Aa, doğru lan.
Zaten anasının amına gidiyor. Buraya da şeyi.
Kayalım. Şuna çok gıcık. Elimde bıçaklı. Ama onların elinde silah var. Şimdi birini öldürsem bir de silahla bana pa pa.
O kadar havaya uç ki zaten seni öldürdüğünü nereden anlayacaklar? Biri görmesin, birini yanına çağır.
Bir dakika. Arkadaşlar biz bir şeyler yapalım.
Aşağı in, vur, yukarıya çık.
Tamam.
Pis, arkadaşım bak, birine sinir olun, öldüreceğim deyin. Hemen bana gelin, anında öldürürüm bakın. Kaç lan salak, kaç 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 kaç, binanın en üstüne çık. Kız buraya gelirler, gelirler, terasa gelirler. Çık yukarıya. Zombi 4.
Oha, 4 tane zombi olmuş. Gökyüzünde dolaşmak istiyor.
Bir baksana askere ne bakıyor.
Allah.
Bakayım. Ana. Kız gari git. Ay.
Oha, orada.
Lan bölmemiş.
Bizi kovalıyor işte.
Niye?
Ne bileyim ben, vuracak ki.
Ya biz onu temelli öldürmek istemiştik.
6. ders zili çalıyor. 7 zombi.
İşte şeyini yedik arkadaşlar.
Terasa nasıl çıkacak? Burası teras değil.
Boş ver, onlar çıkar. Asker onlar.
Nasıl? Nereye gidelim?
Uçakları var onların ya. Kılığını değiştir.
Kılığımı değiştir.
Elindeki bıçağı at.
Zombileri öldürmeye gidiyorlar. 8 zombi oldu.
Oha, zombi 8 oldu arkadaşlar. Ama zombi yok.
Bak zombileri öldürmeye gidiyorlar. Beni niye kovalıyor bu salaklar, salak veletler? Bak benim peşimde dolaşıyor bunlar.
Biz ne yapacaktık? Kılık değiştir. Evine git. Evine giremezler.
Giriyorlar.
Ha, boku yedik. Arkadaşlar niye ben şimdi böyle bir şey yaptım ya?
Başka server'a gidelim.
Arkadaşlar bugün yaşadığım şeyi anlatacağım size. Şimdi benim salak kafam mescide gitti. Bu kız gitsin benim terliğimi lavaboya koysun. Mescidin lavabosu. Çıplak kaldım ayaklarım. He, gidemiyorum da terliğimi almaya. Arkadaşımın terliklerini giydim. Sağ olsun izin verdi. Gittim ikisini de terliğimi aldım. Ayağıma giydim. İkisinin terliğini de çöpe attığım gibi çektim gittim arkadaşlar.
Arkadaşlar gerçekten yapmış. Beni de götürecek mescide yarın.
Evet. Duru'yla o kızları döveceğiz. Hep zaten bunlar benim başımın altından çıkıyor.
Başka server'a girelim mi?
Bu arada arkadaşlar bugün bizim kuzenimiz yanımızda. Bebek.
Bebek.
Çok tatlış bir şey ama uyuyor arkadaşlar.
Ya bir şey diyeyim. Arkadaşlar niye? Ya hala.
Başka server'a girelim. Kimseyi öldürmeyelim. Zombilerin çoğalmasını bekleyelim.
Tamam.
Yoksa bu salaklar bizim peşimizi bırakmayacak.
Evet arkadaşlar.
İyiliğiniz için diyoruz arkadaşlar. Video çok uzun olunca sıkılıyorsunuz, izlemiyorsunuz.
11 dakika olmuş.
Kapatalım bence.
Bence de. Arkadaşlar sonra bir videoda daha çekeceğiz.
Ama bir saat sonra dur. Şimdi arkadaşlar bu videoyu kapatıyoruz. Dur hemen yine video çektiriyor.
Yok arkadaşlar öyle bir şey niye yaptırıyor?
Çok seviyor video çekmeyi. Sizi de çok seviyor.
Evet.
Ama siz onu sevmiyorsunuz. Niye bu kanala abone olmuyorsunuz?
Evet arkadaşlar, sevenler abone olsun, yorum yapsın.
Aynen arkadaşlar, bir yorumu çok görmeyin ne olur. O Cemre Solmazlar, o Merve Yalçınlar, onlar sizin de hayatınızı kurtaramayacak. İhtiyacı olanlara like atın ne olur.
Evet arkadaşlar, ne olur.
Onların bir sürü aboneleri var. TikTok'a bir giriyorlar 99 artı like.
Arkadaşlar ne olur biraz da abonesi olmayanlara abone olun.
Biz bir giriyoruz. Evet arkadaşlar, bizim hiç yok, ne olur atın.
Evet arkadaşlar, sizi seviyorum.
Ve bu videonun linkinde hemen benim kanalıma gidip oraya da abone olabilirsiniz.
Evet. <laughs> Neyse, bye bye.